Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni hero olan Lou Yi'ni tanıtacağım. Daha önce 12-13 maç kadar oynadım. Sıralı maçta da klasik maçta da oynadım. Karşıma gelen kişiler, hero'yu çok fazla kişi denemek istediği için karşıma gelen kişilerde şunu fark ettim. Rastgele adam geliyor bu şekilde böyle skill'lere basıyor, işte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Daha kimse hero'ya hakim değil. Nasıl oynanacağı konusunda bir bilgi sahibi de değil. Ben çözdüğümü düşünüyorum. Yani benim için yararlı olduğunu düşündüğüm bilgileri sizlerle de paylaşacağım. Öncelikle becerilerinden bahsedelim arkadaşlar. Şunu şu şekilde bir bitireyim. Arkadaşlar ilk skill'i bakın sürekli dönüyor. Aynı Lilia'nın W'su gibi olması lazım. Sürekli stackleniyor ve en fazla 4'e kadar stack oluyor. Ve bu birinci beceri şu şekilde ileri doğru bir enerji alanı gönderiyor. Ve arkadaki rakiplere yaylım şeklinde de dağılıyor. Gördüğünüz gibi hepsini işaretlendi. Yanlarında mor bir işaret var. Bu işaret ne anlama geliyor? Birazdan bunu da göstereceğim size. Şu şekilde atıyorsunuz. Arkadaki rakiplere de sıçrıyor. İkinci skill arkadaşlar şu. Belirli bir alana bir enerji alanı açıyor ve içindeki rakipler sürekli hasar alıyor. 70 civarı bir hasar vuruyor. Ve %60'da yavaşlatıyor. Şu şekilde. Yang öfkesi 21 hareketi 6 saniye sürer. Her 0.7 saniyede 70 artı 2 büyü hasarı verir diyor. Arkadaşlar Hero'nun en önemli özelliği bence pasifi Yin Yang etkisi. Bu da nedir? Sarı ve mor becerilerin sürekli kombolanması. Bunu yaptığınız takdirde muazzam bir büyü hasarı vuruyor. Artı siz %30 hareket hızı kazanıyorsunuz. Belirli bir oranda kalkan kazanıyorsunuz ve rakipleri bir saniye sersemletiyor. Bunu da size şu şekilde gösterebilirim. Birinci kombosu Q kombosu yapabilirsiniz. Yani ilk skill'de zaten bunu yapabiliyorsunuz. Pasifiniz tetikleniyor. Bakın attığınız tüm rakiplerde mor işaret var. Sarıyı da buraya atarsanız tüm rakiplere aynı hasarı vuruyor. Yaptığımı gördünüz. Bir mor attım ve bir sarı attım. Şimdi şu şekilde bir şey deneyeceğiz. Birinci ve ikinci skill'i göstereceğim size. İkinci skillim sarı, birinci skillim morda duruyor. Yine moru attım. Şu şekilde sarıyı bıraktığımda bakın gördüğünüz gibi tüm rakipleri alanın içerisine çekti. Bir saniye sersemletti ve fazla bir büyü hasarı vurdu. Bu da ikinci kombosuydu. Şimdi şu şekilde tekrar göstereceğim. Diğer bot da çıksın. Hatta şöyle yapayım. Şuraya iki bot daha atalım. Şuraya bir, şuraya iki. Şunu da yapabilirsiniz. Geri kaçarken rakipler sizi kovalıyorsa alanı buraya bıraktınız. Mor alanı. Sarıyı atarsanız yine aynı şekilde gördüğünüz gibi pasif tetikleniyor ve fazla bir şekilde hasar vuruyor.
Tekrardan göstereyim. Şu şekilde yaptınız. Bunu attınız. Bakın bu sürekli pasiflenecek. Yani skill'leriniz ne kadar çabuk dönerse ve ne kadar sarı mor etkisini kullanırsanız o kadar fazla hasar vuracaksınız. Ultisini zaten biliyorsunuz. Müttefik kahramanları bir yerden bir yere ışınlanıyor. İnce bir nüans şu şekilde söyleyebilirim. Çimin içerisine kullandığınızda haritada görüş vermiyor. Bu şekilde. Bunun haricinde Hero'nun kaçma becerisi yok. Bu yüzden tahminimce fiske ile oynanır. Ve mid lane'de oynanması gerekiyor. Belirli şartlar altında support olarak da oynayabilirsiniz. Bence çok güzel bir hero. Çok iş yapacaktır. Şu hasar özellikle arkadaşlar ve hareket hızı ve kalkan inanılmaz yani. Bence güzel. Hero'yu bir de size sıralı maçta göstereceğim. Yani botlara karşı bunları zaten yapabiliyorsunuz ama karşınızda rakip varken nasıl oynamanız gerekiyor, nasıl pozisyon almanız gerekiyor. Size bunu da göstereceğim. Şimdi maça geçelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci maçtan herkese merhaba. Sıralı maça girdik Lou Yi'nle. Yalnız şöyle bir şey var. Support olarak oynayacağım. Carry 3 mid yapalım dedi. Bende de Diggie olmadığı için Lou Yi'ni deneme fırsatım olacak support olarak. Picklerimiz iyi. Karşının piki de güzel. Yani Freya, Valir, Chou, Bruno, Hylos takım gücü olarak çok iyiler. Bizden bir tık daha iyiler, öyle düşünüyorum. Carry rahat bir şekilde kasarsa oyunu alabiliriz. Bakalım ne olacak. Ya bu hero bence çok güzel. Yani çok iş yapacaktır. Support olarak daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü kaçma becerisi yok. Fiske harici ve ultisi hariç pek bir şey yapamıyorsunuz. Neyse baskınımızı alalım. Rahat kassın. Evet, karşısı da 3. Abi ne yapıyorsun? Tamam. Grock çok hasar yedi ya. Çok güzel. Silvana çok iyisin. Ya mümkün olduğunca ilk skill'inizi tutmanız gerekiyor. En az 2 stack'te dursun ki combo yapabilin arkadaşlar. Çekil önde ben durayım. Canım bayağı azaldı senin.
Şimdi biraz steklensin. Şunu da morda tutacağım. Bir iki tane ne yapalım abi? Şunu yapalım. Tamam, kullanalım. Şu an bir savaş çıkacak gibi durmuyor. Vur kardeşim, vur vur vur. Bakın şu anda ilk skillim mesela morda duruyor. İkinci skillim de sarıda duruyor. Şu an bir yakalarsak birisini deler geçeriz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Komboyu yaptığım için kalkan aldım. Beni de o kurtardı. Başka hiçbir şey değil yani. Yoksa bu canla oradan çıkamazdık. Yani kalkan ve hareket hızı aldığımız için komboyu yaptığımız zaman oradan rahat bir şekilde çıkabildik. Yalnız bunlar Valir'in etkisi işte ya. Aşırı dürtüyor. Biraz değişik bir build yapmamız lazım. Şurayı şu şekilde yavaştan itelim. Vurmadım ki kere de faydalansın. Tamamdır. Yapma işte abi onu. Bir beklesene ya. Allah Allah. Acelen ne ya? Vallahi Valeri orada çok güzel dövdük. Valer'in cana bak. Bak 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 bak. Of. Hayırdır Hylos. Hayırdır kardeşim. Kes lan onu Silvan'la. Kes onu. Kesin onu. Helal size. Neyse ilk bir hasar alalım. Şu parlayan hasar çok iş yapıyor arkadaşlar. Buraya soloyu itiyor. Geri gel, bufflarını al. Gel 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 gel.
Hemen gelelim redine. Şu an iyi ama yine de hasarları çok fazla. Takım etkisi olarak çok öndeler. Şöyle bakıyoruz. Killer biraz da geride kalsa çok daha iyi olur. Abi. Orada bir kendini göstermesen keşke. Şöyle bir şeyimiz yok mu? Gel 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 gel. Of of of, hasara bak hasara. Çok güzel. Yine. Abi çık oradan geri. Bak zorlama orayı, ben yokum. Çık. Freya da üstü itiyor. Çık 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 çık, düştü. Abi ne gerek var ya. Şu tankların bu hataları oyunu bitiriyor ya. Başka hiçbir şey değil yani. Adam tankı alıyor. Kendisini ölümsüz sanıyor. Başka hiçbir şey değil. Biz burada uğraşıp duruyoruz, oyunu taşıyacağız, onların hatalarını tolere edeceğiz diye. Kestim mi onu? Helal lan sana. Helal sana be. Çok güzel Cav. Bak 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 hasara bak. Hasara bak hasara. Gel buraya. Gel buraya. Ah. Hasarımız iyi bence abi. Valir ben seni döverim kardeşim. Hatta şöyle bir şey yapacağım sana. Gel biraz. Yaklaşmıyor musun? Yaklaşmıyor musun? Ah be, değmedi. Tamam neyse, sıkıntı yok. Şurayı itelim seri. Abi Freya yukarıyı sürekli pushluyor. Burayı bir tur ben iteyim. Javon'u alırsın be adamım. Ha? Ne yapıyorlar? Çık abi oradan geri. Grok zorlama.
Kes, helal sana. Geldim ben de, geldim ben de. Bak şimdi o Valir'e. Ah be, son anda çıktı içinden. Komboyu şu şekilde yaptım arkadaşlar. Önce mor alanı attım oraya. Sarıyla da ona vurup içine çekecektim de şu son pikselden resmen bilmeden yapmıştır. Onu bilerek yapmasının imkanı yok. Son pikselden kaçtı. Ne çıkıyoruz biz? Şunu çıkalım. Kraliçe değneği. Bayağı bir yavaşlatırız rakipleri. İyi de olur. Oyun vallahi istediğim gibi arkadaşlar. Yani pek sup olarak oynamadım. Farkındayım. Kerry'nin peşinde dolaşmıyorum. Çünkü takımımız zaten öne geçti. Ben de rahat bir şekilde itebiliyorum. Şunu bir atayım. Şurada bir yok mu? Yok abi. Çık, çık, çık. Çık gel oradan. Çık gel oradan. Ulan Valir, seni bir yakalarsam var ya. Bak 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 bak. Bruno'nun cana bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? İki skill vurdum. Adam <laughs> yamuldu. Şuraya bir yaklaşman yok mu? Şöyle uf. Abi çok iyi ya. Vallahi çok vuruyorum ya. Yani arkadaşlar hero bu şekilde gördüğünüz gibi dikkatli oynarsanız, pozisyon alırsanız feci bir hasar çıkartabiliyorsunuz. Rahat bir şekilde almış olduk maçı. 2-0-5 oynuyorum. Yani 13 skorumuz var zaten. 7 skora direkt katkım var ve bazı yerlerde gerçekten çok önemli şekilde şuraya bir gidelim çoğunun arkasına. Nereye kaçıyorsun kardeş? Nereye kaçıyorsun? Lan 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 cana bak. Heh. <laughs> İşte arkadaşlar bu şekilde etkili kullanmanız gerekiyor ultiyi. Yapıştır hadi bakayım. Valir. Bro kaçamazsın bro.
Arkadaş. <laughs> Ya kazanıyorsun diye de bu şekilde hareket çekmene gerek yok ya. Kazandın bitti işte yani. Niye uzatıyorsun? Sonuçta her maçı kazanmıyoruz biz de. Adamların yapacak bir şey yok. Biz daha iyi oynadık. Yani bu şekilde düşünürseniz daha iyi olur. Abi şuraya bir yaklaşmaları yok mu? Öldü. Hadi bakayım. <laughs> Yani arkadaşlar Hero bu şekilde inanılmaz bir hasar bırakıyor ve pasifi sürekli tetiklemeniz gerekiyor. Yani dikkat ederseniz benim de yaptığım oydu. Sürekli mor sarı dengesini iyi bir şekilde kurdum. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler.